Evet arkadaşlar, beşinci günümüz. beş günlük çalışmanın sonunda yaptığımız duman, is, egzoz. Traktörde hiçbir sıkıntı yok bu arada. Arızası yok. Normal egzozdan attığı duman bu. Jeneratör bağlamadan önce yağlarını, filtrelerini, mazot filtrelerini hepsini değiştiriyorum. beş gün durmadan çalışıyor. Bazen altıncı günde çalıştırıyoruz. Ee, şu anki çalışma durumumuz beşinci gün. Durum bu şekilde. Yani sıfır stop. yedi yirmi dört sürekli çalışıyor. Depo sabah doluyor, akşam doluyor. O şekilde devam ediyoruz. Bazen öğle öğle arasında da eklemek gerekebiliyor duruma göre. Traktörde herhangi bir sıkıntı yok. Tekrar söyleyeyim. Pompa ve enjektör ayarları yeni yapıldı. Ama bu landinlerde duman atma klasik bir şey yapıyor. Yani önüne geçemiyoruz. İş yaparken pek fark edilmiyor ama sabit durduğu zaman boyuyor her yeri. Bu arada jeneratör de yük bindiriyor. Egzozu ben birazcık yukarıya çevirmiştim. Yerden toz kaldırmasın diye. Bahçede çalışırken iyi oluyordu. Yani tekerleğin kenarından atıyordu. Fakat ee, bu işi pek, yani bu yaptığımız işte uymadı. O yüzden birkaç tane taş koyduk. Oradan sıcak havayı yansıtıyoruz. Yani herhangi bir sıkıntısı olmuyor şu an. Ama gördüğünüz gibi duman olayı var. Ama yani kolay kolay arıza çıkartmayan bir traktör.